Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. doksan derste A Y T Matematik Kampı'nın geldik on yedinci dersine. Yavaş yavaş ilerliyoruz. on yediye kadar geldik çok şükür. Umarım kırk beşi görürüz, altmışı, yetmişi, sekseni, doksanı da göreceğiz inşallah. Şimdi bugün eşitsizliği bitiriyoruz demiştik. Aslında eşitsizliği dün bitirmiştik biz hatırlarsanız. üç derste konu anlatımını bitirmiştik ama size çok güzel altı tane soru çözeceğim. Sizden ricam lütfen çıktı alma şansınız varsa mutlaka çıktısını alın. Önce siz çözün, daha sonra çözmüş olsanız dahi mutlaka gelin benden bu yorumları dinleyin derim size. Ha, çıktı alma şansınız yoksa problem değil. Durdurun. Önce siz çözün, sonra benden dinleyin ama ateş ediyor sorular. Öyle güzel sorular. Hadi zaman kaybetmeden şu altı tane soru, ateş eden altı tane sorunun çözümüne beraber bakalım. Geldik ilk sorumuza. otuz altıncı sorumuz. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Evet, bu f fonksiyonun grafiğiymiş. Peki. Şimdi bize ne demiş? Fx eksi iki bölü x kare eksi dört x küçük eşit sıfır eşitliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi şurada fx eksi iki var. Biraz fonksiyon bilgisi mutlaka gerekiyor arkadaşlar. on birinci sınıfta siz bunu az çok biliyordunuz. Bilmeyen arkadaşlar şimdi bundan sonraki konumuz bizim neydi? Fonksiyondu. Oraya geldiğimizde zaten biz bunları ne yapacağız? Bol bol anlatacağız. Ama parabolde ben bunu üç aşağı beş yukarı birazcık anlatmıştım. Demiştim ki fonksiyon içinde yapılan işlem x ekseninde ters yönlü etki eder. Yani bize fx fonksiyonu vermiş. Eksenleri kestiği noktalar eksi beş, sıfır ve dört. O zaman ben fonksiyonu iki birim ne yapayım? Sağa öteleyeyim. O zaman kestiği noktalar eksi üç, iki ve kaç olsun? altı olsun. Artık bizim yeni fonksiyonumuzun x ekseni kestiği noktalar bunlar. Şu yeşil olan ifadenin. Bir de burada burası x'e x eksi dört diye düşünürseniz buradan iki tane kök gelecek, sıfır ve dört diye. O zaman benim köklerim belli oldu. Şimdi benim köklerim nelermiş arkadaşlar? Bir eksi üç diye bir köküm var. sıfır diye bir köküm var. iki diye bir köküm var. dört diye bir kök var. altı diye bir kök var. Şimdi bunları teker teker ne yapalım? Tabloya dökelim. Bunların içinde çift katlı kök olan var mı? Evet var. Hangisi? Şu noktada çift katlı kök. Ama tabii artık orası dört değil altı. X eksene teğet, x eksene deyip geçtiği için orayı biz ne kabul edeceğiz? Çift katlı kök kabul edeceğiz. Diğerlerinin hepsi tek katlı kök. Ortak tekrar eden var mı? Eksi üç, iki, altı, sıfır, dört. Hiçbirini iki kere saymadım. Tamam peki. Şimdi içinin doluluğunu boşluğunu nasıl yapıyorduk? Alt tarafı sıfır yapanları boş bırakıyorduk. Diğerlerinin hepsi dolu oluyordu. O zaman sıfır ile dördün içi boş, diğerlerinin içi dolu. Peki bakalım. Fonksiyonun sağ ucu nereye gidiyor? Allah'a gidiyor. O zaman neyle başlıyor? Artı.
Buradaki ifadenin baş katsayısı ne? Artı. O zaman artı ile başlıyorum. Ek artı, eksi, aman hata yapıyordum. <laughs> Eksi, artı. Bizden ne istiyor? Küçük eşit sıfır istiyor. O zaman bizim çözüm kümemiz burasıdır. Unutan arkadaşlarına selam olsun. altıyı da çözüm kümesine yazmak zorundayız. İçi dolu olduğu için taralı bölgede olmasa dahi çift katlı kökleri ne yapıyorduk? Çözüm kümesine dahil ediyorduk. O zaman bu şartı sağlayanlar neler var? Arkadaşlar eksi üç var. Eksi iki var. Eksi bir var. sıfır yok. iki var. üç var. dört pas. beş yok. altı var. O zaman sizden bunların toplamını istiyor. Değil mi? O zaman ne yapalım? Şununla şu, şununla şu birbirini götürsün. Şu ikisinden de kaç gelsin? beş gelsin. O zaman ilk sorumuzun cevabı için ne diyelim? Cevap beştir diyelim. Oldu. Peki bakalım. Geldik otuz yediye. Bak otuz yedi felaket. Şunu biraz daha yaklaştırabilir miyim ya? Hücrelerine yine, o çok hücrelerine geldik. <laughs> Şöyle biraz hücrelerine gelelim. üç yüz yapalım şunu ya. Şöyle biraz yaklaşalım. Şimdi dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyon grafikleri verilmiş. Doğru mu? Doğru. Şimdi g fonksiyonu nerede kesiyor? dörtte kesiyor, eksi üçte kesiyor. G fonksiyonu nerede kesiyor? Pardon, f fonksiyonu nerede kesiyor? Eksi birde kesiyor, ikide kesiyor. Şimdi üf, soruya bak. F eksi g ile gx'in çarpımı pozitif olacak demiş. Güzel kardeşim, şimdi senin f'i yazman lazım. G'yi yazman lazım. Ama problemlerimiz var. Ne problemlerimiz var? Şimdi hani biz fonksiyon ya da parabol, polinom yazarken başına bir tane a koymamız gerekiyor ya. Ya da parabol yazarken mesela ben şunu yazmaya kalksam eksenleri kestiği noktalar eksi üç ile dört olduğuna göre böyle yazmam lazım. Ama başına da bir tane a getirmem lazım. E şimdi a yok piyasada. Hani bir üzerinde bir nokta da yok. Bak ben şunu şöyle yorumlayayım. Bak yoruma bak şimdi izle. Bu arkadaş pozitifse bu arkadaş da pozitif olsun mu? Sağlar mı? Sağlar. Bak diyorum ki yani f eksi g sıfırdan büyük olsun. E bu ne demektir? F g'den büyük demektir. Evet. Yani f'in grafiği g'nin grafiğinin üstünde kalsın. Ta parabolden, polinomdan beri ben bunları her dersin içerisinde size monte etmeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Hatta polinomda bununla ilgili iki üç tane soru çözdük. Sonra gittik ikinci dereceden denklemde buna benzer soru ifadesini kullandık. Bak bu önemli. F'in g'den büyük olması o zaman grafik anlamında f'in g'den daha yukarıda olması demek. Onları istiyor benden. Yani mesela şöyle yapalım. Mesela f g'den daha yukarıda buralarda. Buralarda daha yukarıda. Bunu da sarıyla yapalım da karışmasın. Bakın bu bölgelerde istiyor. Ama şöyle bir şart var. G de sıfırdan büyük olacak. He, o zaman bir de buraya sıfır koyalım. Bak bir tanesi bu. Şimdi bu bir. Şimdi bu eşitsizliği sağlayan durumlar. Yani ben nasıl ifade edeyim güzel kardeşim? F G'nin üstünde olacak. Yani ben biraz önce bunları söylemiştim. Ama G de yukarıda kalacak. Yani şu kırmızı olan grafik var ya, yukarıda kalacak. Yani bak şuralar olacak galiba.
Yani f'in g'den büyük olduğu ama aynı zamanda g'nin de yukarıda kaldığı. Bak o zaman ben diyeceğim ki eksi üç, eksi iki aralığı birleşim üç, dört aralığı galiba. Birden bu geldi. Şimdi gelelim ikiye. Şimdi şunları sildik. İkincisi ne? İkisinin de negatif olması. İkisi de negatifse yani f eksi g ne olacak güzel kardeşim? Sıfırdan küçük olacak. Aynı zamanda g de sıfırdan küçük olacak. F g'den küçükse o zaman f küçüktür g'dir anlamı çıkar. G de sıfırdan küçükse o zaman böyle bir şey çıkacak. O zaman gelelim bakalım f küçük g küçük sıfır. F'in g'nin altında kaldığı burası var. F g'nin altında ne zaman kalmış? Burada kalmış. Kırmızı, mavi olan kırmızının altında burada kalmış. Peki bu esnada g'nin negatif olduğu bir durum var mı? Yok. Bak buralarda hep g pozitif. O zaman buradan patladık. Buradan çözüm kümesi boş küme geldi. O zaman benim çözüm kümem bu oldu. Yani sadece eksi üç, eksi iki birleşim üç, dört aralığı geldi benim sorumun cevabı. Gördün mü? Hiç tablo yapmadım. Grafik okudum. Bak bu grafik okumak iyidir, güzeldir, hoştur, candır, canandır. Sen grafik okumayı bir şekilde öğreneceksin ya da bileceksin. Her dersin içerisinde polinomda da, ikinci dereceden denklemde de, parabolde de, eşitlikte de hep grafik üzerinden yorumlar konuşuyoruz. Sen şimdi ben hocam önce fonksiyon işleseydim daha iyi olmazdı diyebilirsin. Sen bunu fonksiyon işlesen de bu senin temelinde olması gereken bir şey. Ben bunları her konu içerisinde size empoze edeceğim. Limitte, türevde, integralde, trigonometride, fonksiyonda, yani logaritmada. Bakın net söylüyorum size. Çıkan otuz tane, hatta geometriyle beraber kırk sorunun yirmi dört yirmi beş tanesi koordinat düzlemi üzerine kurulu sorudur. Bakın al sana baba baba bir eşitsizlik sorusu ve on numara beş yıldız soru. Ve çıkınca da kimse yuh artık demez. İddia ediyorum demeyecektir. Böyle soru yaz. iki bin yirmi üç A Y T. İşte sonra şey yapmayalım. Hapse düşmeyelim tutturunca. O ta sekiz ay önce tutturdu soruyu falan. Bak ben diyeyim. Ben acayip. Ben kendi çevremde soru tutturmamla meşhur ünlüyümdür. Baştan söyleyeyim. Geldik otuz sekize. Şimdi şunu bir tık küçültelim ya. Gözümüzde o kadar abartmayalım. iki yüz altmış ama iyiydi ya böyle. Değil mi? Şöyle iyi. Çözüm kümesini soruyor yani şöyle bir şeyde. Değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Hepsini. Tamam, okey. Dik koordinat düzleminde birinci dereceden fx eksi bir, ikinci dereceden gx artı bir polinom fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Tamam. Bu evet birinci dereceden doğrusal. Bu da parabolik. Bizden bunun nesini istemiş? Çözüm kümesini istemiş. Peki, değil mi? Çözüm kümesini istemiş. Şöyle yapalım. Peki. Şimdi bu fonksiyon ne yapmış güzel kardeşim? Bir birim sağa ötelenmiş. Sen gel bunu bir birim geri getir. Yani bu şekilde gelecek. O zaman bir birim buraya geldiyse burası kaç oldu? bir oldu. Yalnız biz bunu böyle böyle öteliyoruz ya arkadaşlar. Ötelerken doğrunun eğimi değişmez. Aynı eğimdedir. Şu an şunun eğimi kaç abi? Yani karşı bölü komşusu iki. O zaman burası bir ise burası eksi iki olacaktır.
Ben şu an ne yazdım? Fx fonksiyonu yazdım. Bakın. Yalnız bu adam benden fx eksi biri istiyor. Daha sonra bu fonksiyonu bir birim aşağı düşür diyor. O zaman ben de bu fonksiyonu bir birim aşağı düşürüyorum. Şöyle bir şey oldu diyelim. Bu da fx eksi bir olsun. Bunu bir birim aşağı düşürünce burası kaç olacak? Eksi üç olacak. Yalnız bakın doğruyu ben aşağı indirdim. Doğruyu aşağı indirdim ama eğimini bozmadım. Eğmedim, bükmedim. Aşağı indirdim. Eğim aynı. Yani burası bunun iki katı ya. O zaman burası da buranın iki katı dersek burası da kaç olacak? Bir buçuk olacak. O zaman bunun bir kökü bir buçuk geldi. Bak grafiği nasıl canlandırıyorum, nasıl okuyorum. İzle. Burası bir buçuk yani üç bölü iki. Şimdi bu arkadaş bir birim sola ötelenmiş hali bu. Çünkü gx artı bir fonksiyon içinde yapılan işlem x ekseninde ters yönünü etki ederdi. Bu bir birim soldaymış. O zaman ben bunu ne yapayım? Gx yapmak istiyorsam bir birim sağa çekeyim. O zaman şöyle bir şey olacak. Yani sıfır ve yediden geçecek. O zaman bunun kökleri de sıfır ve yedi. Baba yap tabloyu şimdi. sıfır, üç bölü iki bir de yedi. Tablomuzda çift katlı kök var mı? Yok. Hepsi tek katlı kök. Peki hocam alt tarafı sıfır yapanlar boş olacak. Yani gx'inkiler boş. O zaman bir tek bir buçuk içi dolu. Yes. Bunun sağ ucu toprağa bakıyor. Eksi. Bunun sağ ucu Allah'a bakıyor. Artı. Değil mi? O zaman çarptım eksi. Artı. Eksi. Artı. Ne istiyor? Negatif olduğu yer mi? O zaman burasıyla burası benim çözüm kümemdir. Yani sıfır, üç bölü iki birleşim yediden Allah'a kadar. Gördün mü? Bu da otuz sekizinci sorumuzun çözümüydü. Grafik üzerine kurgulu eşitsizlik soruyoruz. Hadi bakalım. Güzel. otuz dokuz. Bak baba baba bir grafik daha sorguluyoruz. Bir grafik daha halledeceğiz. Dik koordinat düzleminde üçüncü dereceden f ve g polinom fonksiyon grafiği verilmiştir. Evet bakın. Teğet. Burada iki, en az iki var. iki, dört, altı dereceden yani. Bir tane de burada var. O zaman şöyle aslında benim fonksiyonum. F fonksiyonu. X artı dört. Bir de nedir kardeşim? X eksi ikinin karesi. Çok lazım değil bana ama ben şimdi sadece öyle yazayım. Mesela G de x artı birin karesi barındıracak. Bir de ne barındıracak? X eksi iki barındıracak. Ama bunların başında bir A olsun bir B olsun diyebilirsin. Ama ben buralara girmeyeceğim. Bu toplarla oynamayacağım. Bak şimdi. Verdiği eşitsizlik bu mu? Gelin ben bunu yorumlayayım size. Şimdi burası f kare. Üf. Ne lan şimdi bu f kare? Bir de bu var. Hadi düşün. Hadi düşündün. Tamam. Bak burası istesen de istemesen de pozitiftir. Karesi ya f kare. Oradaki bütün sonuçlar pozitiftir. Bir tek sıfır olma şansı var. Onlar da f'in yani kökleri yani eksi dört ile iki. Onlar da nedir arkadaşlar? Çözüm kümesine dahil olacaklar.
Aa, o zaman şöyle diyelim mi? Fx eksi gx'in sıfırdan küçük olması gerekiyor. Yani fx küçüktür gx. He, demek ki benim fx'im gx'ten küçükken, yani mavi pembişin altında kaldığı zamanlarda, yani eksi sonsuzdan eksi ikiye bir de sıfır, sıfırdan ikiye olan bölgelerde f g'nin altında mı? F g'nin altında burası negatif gelir mi? Of, kocaman bir eksi. He? Gelir. Benim başımı ağrıtacak ne? F ile G'nin birbirine eşit olması. F G'ye eşit olamaz yalnız. Çözüm kümesinde. Yani ben buradaki ikiyi alamam. Alırsam alt taraf sıfır olur. O zaman burayı açık aralık yapacağım. Şimdi peki F sıfır olabilir mi? F sıfır olur. Yani eksi dört dahil. Tamam. O zaman okey. Peki ikisi birbirine eşit olabilir mi? Olamaz. Gördüğünüz gibi burası açık. Sıfıra bakalım. Peki sıfır olur mu? Aa, yine olmaz. Çünkü ikisi birbirine o esnada eşit olmuş oluyor. Eşit olamazlar. O zaman benim çözüm kümem bu geldi. Çok güzel. Değil mi? Yani bunu okuyorum abi. Bunu okuyorum. F'i G'yi salla. Buradan da ekmek çıkarma derdindeyim. Tamam. Geldik kırkıncı sorumuza. Dik koordinat düzleminde çözüm şey ders geçen dersimizde buna benzer bir tane soru vardı. Çözmüştük. Şimdi on dokuzuncu soru muydu neydi? Şimdi bu yine aynı mantıkta bir soru yazdık şimdi. Bakın bir dik koordinat düzleminde reel sayılar tanımlı üçüncü dereceden f ve g polinom fonksiyonları ile oluşturulan f artı gx ve fx eğrilerinin grafikleri verilmiştir. Evet, gördüğünüz gibi pembiş olan, kırmızı olan, pembe, pembe diyemediğim için kırmızı diyeyim bari. Bu kırmızı olan, değil mi? Şu kırmızı olan, neyse bu da yeşil olan. Bizden ne istiyor? G'nin sıfırdan küçük olmasını istiyor. Hayda, küçük eşit olmasını istiyor. Şimdi ben nereden bileceğim? O zaman ben hocam f artı g'nin şu demek olduğunu bilmem lazım. Fx artı gx. Şimdi o zaman ben gx'e ulaşayım. Nasıl ulaşayım? Bu ve bununla gx'e ulaşayım. O zaman diyeyim ki ben f artı gx'ten, şimdi f artı gx dediğim şey f artı g. Buradan fx'i çıkartırsam elimde gx kalır mı? Kalır. Yani burası total olarak gx midir? Yes. Bunun sıfırdan küçük eşit mi olmasını istiyorum? Yes. O zaman aslında dikkatli baktığınız zaman bunu buraya atarsanız f artı g'nin f'ten küçük olmasını istiyorum. Vay. Yani f artı g şu kırmızı olandı. Kırmızı yeşilden küçük olacak. Burada kırmızı yeşilden küçük. Burada kırmızı yeşilden küçük. O zaman eksi sonsuz, eksi dört, bir de dörtten sekize. Eşitlik var mı sizce? Küçük eşit olduğuna göre o zaman bu dahil. Birleşim bu da dahil hocam. Hocam bu da dahil. O zaman benim çözüm kümem bu geldi. Değil mi?
on numara beş yıldız soru. Grafik okumayı böyle başaracağız. Tamam. Dik koordinat düzleminde geldik son sorumuza, altı soru çözeceğiz demiştik. Bu da altıncı soru. Dik koordinat düzleminde gerçek sayılar tanımı doğrusal f, g, h fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Bak şimdi h eksi g sıfırdan büyük, h eksi f sıfırdan küçük eşitlik sistemin çözüm kümesini burada göstermiş. Çözüm kümesini burası söylemiş. Şimdi bunu doğru anlamak lazım. Bize istediği f, h, g beşin değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralanışını istiyor. Şimdi şurada vermiş. H'ın G'den, şimdi h eksi g diyor ki bana sıfırdan büyük olsun diyor. Bak burası doğruymuş. Yani dörtten küçük yerlerde h eksi g'nin sıfır olduğu gerçeği var. Şimdi biz ne zaman tarıyoruz çözüm kümesini bulmak için? İstenen bölgeyi tarıyoruz değil mi? Yani bizden aslında ne istemiş? H eksi g'nin sıfırdan büyük olmasını istemiş ve burayı taradığına göre demek ki h g'den büyük olacak. Peki şimdi buna bakalım. H eksi f'in sıfırdan küçük olmasını istemiş ve burası negatif geldiği için burayı taramış. Değil mi? O zaman dörtten önce d, o zaman h eksi f, o zaman ne oldu? H da f'ten küçük oldu mu? H g'den büyük, o zaman f de h'tan büyük. F büyük, h büyük, g yaptı. Nerede? dörtten önce. Yani burada bir yerde. O zaman f bu. Yani f bu. Bu h, bu da g. O zaman bu g, bu da h. Çünkü bana sorduğu şey neydi? F beş, H beş, G beş. Bunları küçükten büyüğe sıralıyor değil mi? Evet. O zaman küçükten büyüğe sıralarsanız F beş küçüktür H beş. Hoş beş gibi ama neyse. Bu da G beş. Ve bu da altıncı sorumuzdu. Gördünüz. Ve böylece eşitlik konusunu tamamladık arkadaşlar. Ee, size bir tane ders borcum var. Parabol dördüncü ders borcum var. Ama haftaya olacak oluyor ve fonksiyon başlıyor. Haberiniz olsun. Orijinalden polinom, parabol, ikinci denklem, eşitlik bitiyor. İkinci bir kaynağın varsa mutlaka ikinci kaynaktan da buralara getir. Bak bundan sonra kalan konularımız fonksiyon, trigonometri, logaritma, diziler, limit, türev, integral. Değil mi? Arada atladığım konu varsa kusura bakma. Var mı arada atladığım konu? Bakayım. Permütasyon kombinasyon anlatacağım lan. Of, ben bir permütasyon kombinasyon anlatırım. Parmaklarını yersin, parmaklarını. Üf. Ya evet, çok tehlikeli bir konu ama çok keyifli. Ben çok keyif alıyorum. Evet. Ne var? Fonksiyon, logaritma, diziler, trigonometri. Değil mi? Permütasyon, kombinasyon, binom olasılık, limit, türev, integral. Yani topu topu bizim iki buçuk ayımız falan kaldı. Sıkın dişinizi. Bu sene olacak bu iş. Bu sene olacak, tamam. Hadi bakalım, seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.